Şimdi hocam buradaki en büyük problemlerden bir tanesi hastalarımız maalesef lipödem hastası olduğunu bilmiyorlar. Şiddetli bacak ağrısı, kalp damar cerrahlarına gidiyorlar, dahiliyecilere gidiyorlar fakat bir çözüme ulaşılamıyor tabii ki. Lipödem hastaların en büyük özelliklerinden bir tanesi lenfödemde yoktur bu. Lipödemde ağrı vardır bacaklarda. Ee, en çok bundan şikayet ediyorlar ve benim yani yaklaşık dört yıldır hocayla çalışıyoruz ve yirmi, yirmiye yakın lipödem ameliyatı yapmışızdır. Bütün hastalarımızda çok dramatik bir ağrı iyileşmesi var. Ağrılarının tamamen geçtiklerini söylüyorlar. Ben bunu yani kendi gözlemimle çok rahat söyleyebilirim size. Aslında görüntüden çok ağrı için ameliyat oluyorlar ve inanılmaz sonuçlar alıyorlar. Bütün, hep bütün hastalarımızın ağrıları tamamen sıfırlandı. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Bacaklarında ağrı varsa bence hast- çok ciddi anlamda artıyor.
Yani yaşam kaliteleri ciddi anlamda artıyor.
Çok ciddi anlamda artıyor.
Yaşam kaliteleri.
Kozmetik olarak da düzeliyor. Ama en önemlisi yaşam kalitelerinin artması.
Evet, bugün Cüneyt'ciğim ne bu hastanın özelliği? Yalnız dizin üstündeki bölgeye farklı, dizin altındaki bölgeye farklı. Dizin üstündeki bölgeye bu tip kanül kullanıyoruz. Basket dediğimiz. Ve mutlaka sadece derinden gidiyoruz. Hiç yüzeysel çıkmıyoruz. Ona da safe lipo deniyor. Onu bir de bulan bir cerrah var. Adı Simeon Wall. Aşağıda çok ince kanül kullanıyoruz. Çok ince. üç milimetreyi geçmiyoruz. Biraz uzun sürede yapıyoruz. Dizin altına agresif gidebiliriz. Olabildiğince inceltebiliriz. Dizin üstü çok dikkatli gitmemiz gerekiyor. Bir daha önemli husus, lipodem liposuction'ın da seviyemi belirledim. Mutlaka ve mutlaka olabildiğince dikey düzlemde gitmemiz gerekiyor. Yatay problem yaratır. Çünkü lenf yollarını hasar vermemek mantığıyla yaklaşılıyor buraya. Gerçekten de öyle. Bunu denemişliğim var. Cross match yaptığınızda rekürens olur. Yani hatta lenfödem gelişen hastalar var. Yani ona çok dikkat olmak lazım. Olabildiğince dikey düzlemde gidiyoruz. Şimdi önce tanı tabii karıştığı için, şimdi mesela bu hastada tüm şeyler uyuyor, bulgular. Anormal yağ birikimi her iki bacakta. Aile öyküsünü bir tek alamadık ama çok şiddetli ağrı, dokunmakla ağrı ve hareket kısıtlı ve ayak bölgenin normal olması. Bunlar tipik. Lenfödemde ise tam tersi, ayak da etkileniyor. Bunu bilmemiz lazım. Bu bir. İkincisi, mutlaka o hastalara genellikle, mesela bu hasta kendisi yaptırmış. Hollanda'da yaptırmış. Tabii. Mutlaka sintigrafi yaptırmak gerekiyor ki ayrıcı tanıda, yani lenfödemden. Çünkü bazen ikisi bir arada olabiliyor. Bu da gözden kaçmamalı. Ee, şimdi burada niye derin gidiyoruz? Üst tarafta derin gitmemizin sebebi çünkü lenfatik yollar burada daha yüzeysel normal olarak. Halbuki dizin altında alt lenfatik sistem daha derinde, kasa daha yakın. Dolayısıyla dizin altından daha agresif gidebilirsiniz. Çok yüzeysel de yapabilirsiniz. Zaten cilt de ona müsait ve daha güzel sonuçlar elde ediyor. Ama yukarıda mutlaka derin gitmekte fayda var.
Hastamız normalde biz ayağımıza herhangi bir yere yumuşak travma uğradığı zaman Herhangi bir etkilenme olmaz ama hastalarımız aynı şeyle rastlaştıkları zaman mosmor olur bacaklar. Bu da bir aslında tanı koydurucu olmasa tanıya yardımcı olan bir özellik.
En önemli şeylerden biri, bir korse giydiriyoruz, biz veriyoruz ama korsenin üzerine bir kat daha basınçlı bir sargı yapıyoruz. Ve bu sargıyı hastamızın bir hafta boyunca dikkat etmesine, çıkartmamasına özen göstermesi lazım. Mutlaka o bir hafta o korsenin üzerine yaptığımız sargıyı devam ettirmeli. Çıkarsa bile, duş bile alsa e, giyindikten sonra mutlaka o sargıya devam etmeli. İlk kırk sekiz saat o sargıyı hiç açmıyoruz, hiç çıkartmıyoruz. Devamlı sargıda oluyor. Çıkarttıktan sonra işlemler bitti. altı hafta korse süremiz bitti. O arada eğer üçüncü haftada ağrıları azalmışsa, liposuction'a bağlı ağrıları azalmışsa mutlaka bir manuel terapiyle masaj öneriyoruz hastaya. Bununla beraber kombine yaptıklarında sonuçlar inanılmaz güzel oluyor ve çok uzun yıllar böyle devam ettirebiliyor. Bir de yeme içme alışkanlıklarını düzeltirlerse bir daha bu hastalıkla asla yaşamak zorunda kalmazlar.
Hastayı yaklaşık kaç saat oldu? Tabii böyle lipodem hasta bazen çok uzun sürüyor her iki bacak. Tabii ileri yaştakileri bu kadar uzun tutmuyoruz. Daha kısa tutuyoruz ama bacak, tek bacak yapıyoruz. Burada hastamız genç olduğu için ve çok da kanamadığımız için açıkçası yaklaşık bir on litreye geliyoruz. Esasında liposuction'a giriyor ama çok az kanadık.
Yağı çoktu hocam kitlesel olarak zaten hani.
Evet, o yüzden o, an, o konuda avantajlıyız. Ama bitirmek üzereyiz. Şimdi tabii hastayı çevirip çepeçevre yaptık. Sanırım hasta bundan çok iyi bir fayda görecek. Son rötuşlarımızı yapıyoruz.
Şu ameliyat bitti hocam. Şimdi şu anda deformite e, olabilecek alanları düzeltmesini yapıyor. Bu birkaç göz bakarak, planlayarak yapıyor.
Evet ve mutlaka defalarca bakıyoruz. Uzaktan inceleyerek, bazen resim çekerek. Oradan bakalım mı tekrar? Tabii incelenin bu kadar uzun sürmesinin de sebebi bu, bu bölümleri çok ince bir kanülle ve sabırlı bir şekilde.
Özellikle alt ekstremitenin e, distalini şu incecik kanülle yapıyoruz.
Evet.
Bu tabii yani evet, hiç üşenmedi.
Üşenmek yok.
Sadece buralar zaten dört saat sürdü, öyle söyleyeyim size yani.
Evet, evet. Bitirdik. Hadi bakalım.